Hızlı şekilde eğitim bulmak için P C derslerim kanal içi arama kutucuğunu kullanın. Abone olduktan sonra gerekli güncellemeleri yaptığınızdan emin olun.
Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba P C derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde Photoshop'la web tasarım temel eğitim setimi süreci içerisinde yeni doküman nasıl açabilirsiniz, Mini Bridge programı nedir ve nasıl açılır, bunlar hakkında bilgiler vereceğiz. İlerleyen süreçler içerisinde Photoshop arayüzümüzü öyle bir tasarlayacağız ki tamamen web tasarım sürecine uygun bir şekilde gerçekleştireceğiz ve birkaç eğitim sonra şöyle bir soru kendinize soracaksınız. Bu web tasarımını ben mi yaptım bu kadar kısa süre içerisinde? Eğitimimize başlamadan önce kanalımıza, videomuza, ücretsiz eğitimlere destek olduğunuzu göstermek adına şuralarda bir yerlere şöyle beğen butonlarını göreceksiniz. Onlara tıklayarak bizlere destek olduğunuzu gösterebilirsiniz. Aynı şekilde P C derslerim nokta com adresine giderek de eğer videomuzun bir çalışma dosyası varsa oradan o çalışma dosyasını elde edebilirsiniz, temin edebilirsiniz. Kendi bilgisayarınızda kendi pratiğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk işlem Photoshop programına geçiş sağlayalım ve Photoshop programımızın arayüzüne bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle karmaşık bir arayüzümüz mevcut. İlk başta açtığınız zaman zaten bu kadar karmaşık olması normal arkadaşlar. Ama birkaç eğitim sonra fark edeceksinizdir. Hiç o kadar da karışık değilmiş Photoshop arayüzümüz. Yeni doküman nasıl açmamız lazım? Beni takip edin isterseniz. Hiçbir şekilde şu an arayüzümüze dikkat etmeyeceğiz. Zaten ilerleyen süreçler içerisinde kendiniz fark edeceksinizdir. Buradaki araçların çoğu gereksiz. File New dememiz lazım. Yeni bir araç açmamız için, sayfa açmamız için File New ya da kısa yollardan C T R L N. Gördüğünüz gibi tıkladıktan sonra karşımıza bir tane pencere çıktı. Bu pencere içerisine arkadaşlar boyutlarımızı girebiliriz. Genişlik ve yükseklik değerlerimizi gördüğünüz gibi burayı istediğimiz herhangi bir değeri girebiliriz. Aynı şekilde buradan piksel mi, santimetre mi ya da milimetre mi ya da diğer değerlerimi bunlardan gireceğiz arkadaşlar. Web tasarım süreci içerisinde piksel değerlerini biz daha fazla kullanacağız. Ve genişlik yükseklik değerlerimiz hakkında eğer temel bir bilgiye sahip değilseniz internet üzerinden aratabilirsiniz. Yani web tasarım süreci içerisinde kullanılan dosya boyutları ya da Photoshop'tan destek alabilirsiniz. Photoshop'tan nasıl destek alacaksınızdır? Yukarıda hazır taslaklarımız mevcut. Gördüğünüz gibi preset kısmı. Burada şu an web seçili. Web değil de farklı bir format seçebiliriz. Mesela uluslararası kağıtlar seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi bunun içerisine A dört, A altı, A beş, A üç gibi değerlerimiz mevcut ve bunların herhangi bir tanesini seçtiğimiz zaman genişlik ve yükseklik değerlerini bizlere gösteriyor. Aynı şekilde ben hazır taslaklar içerisinde üzerine bir defa tıkladıktan sonra aşağıya doğru inip farklı seçeneklerin de burada mevcut olduğunu görebilirim. Web üzerine bir defa tıkladıktan sonra şu an ölçümüz geldi buraya. Ben ölçü kısmından istediğim herhangi bir değerleri web için olduğundan emin olarak bunun garantisini Photoshop programı bizlere veriyor arkadaşlar. Aşağıya doğru inip istediğim herhangi bir değerleri, seçenekleri seçebilirim. Ben şu an için bin yirmi dördün yedi yüz altmış sekiz değerlerine girdim. Otomatik olarak gördüğünüz gibi buraya değerlerimiz geldi. Kendi değerlerinizi oluşturmak isterseniz mesela diyelim ki ben bin altı yüzün bin iki yüzü değerlerini istiyorum. Şu şekilde bir değer olmasını istiyorum. Bunu ben bu şekilde kaydetmek istiyorum diyorsanız eğer şuradaki Save Preset yukarı sağ köşedeki butona bir defa tıkladıktan sonra karşımıza çıkan pencereden Herhangi bir isim verdikten sonra OK butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Peki kaydettiğim dosya nereye gitti diye merak ediyorsanız preset kısmının üzerine bir defa tıkladıktan sonra şu an gördüğünüz gibi buradaki biraz önce oluşturduğumuz dosya buraya gelmiş. Buradan seçim gerçekleştirerek istediğiniz herhangi bir değerleri de biraz sonraki kısımlarda kendiniz geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an Color Mode kısmını buradan gördüğünüz gibi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. C M Y K ya da farklı değerler seçebilirsiniz. Eğer ekranımın hiçbir şekilde rengi yok diyorsanız eğer büyük ihtimal yanlışlıkla bu kısmı seçtiğiniz, seçmişsiniz arkadaşlar. Onun için Photoshop programı açtığınız zaman şu değerleri webde çalışacaksanız ya da herhangi bir fotoğraf çalışacaksanız, renkli fotoğrafta çalışmak istiyorsanız R G B değerlerin seçili olduğundan emin olun. Bu şekilde arkadaşlar işlemlerimizi tamamladıktan sonra OK butonuna tıklamak yeterli olacaktır. Şu an için ben dosya boyutlarımı birazcık büyük, onu birazcık küçülteceğim. Çünkü eğitim çekiyoruz ve Photoshop programımızın kasmasını hiçbir şekilde istemiyorum. OK butonuna tıkladım, işlemimiz tamam. Gördüğünüz gibi doküman açmak bu kadar kolay Photoshop programı içerisinde. Peki bunu kaydetmek açmak kadar kolay mı? Bir beni takip edin isterseniz kendiniz fark edin arkadaşlar. Şu an yukarıda bir tane dokümanımızı görebiliyorsunuz. Açık olan dokümanımız. Bunu ben kaydetmek istersem eğer yukarıdaki file dedikten sonra aşağıya doğru inip gördüğünüz gibi save as ya da shift control S kısa yollarımız mevcut. Bunun üzerine bir defa tıkladıktan sonra karşımıza bir pencere çıkacak. Bu pencere içerisinde istediğim yere istediğim gibi kayıt işlemimizi ben gerçekleştirebilirim. Nasıl mı kaydedeceğiz? Üzerine bir defa tıklamamız yeterli olacaktır. Şu an gördüğünüz gibi file name üzerine bir defa tıkladım. Şurayı seçili hale getirdim ve istediğim herhangi bir değeri vereceğim. Ben buraya mesela sıfır dört değerlerini verdim. Diyelim ki yanlış bir karakterler kullandık. Gördüğünüz gibi save dedikten sonra gördüğünüz gibi işlemimizi tamamladık ve kaydetme işlemimizi bu kadar arkadaşlar. Ben buradaki dokümanımı kapatmak istersem buradaki X butonuna tıklamam yeterli olacaktır. Photoshop programı içerisinde web tasarım süreci içerisinde en fazla kullanacağımız programlardan bir tanesi de Mini Bridge programımız olacaktır. Photoshop programı ile birlikte gelen çok güzel bir tane eklenti. Peki bu program nerede yer alıyor? Yukarıda pencerelerimizi görebilirsiniz arkadaşlar. Üzerine bir defa tıkladıktan sonra bu pencere içerisinden aşağıya doğru inip extension, yani gördüğünüz gibi eklentiler kısmından aşağıya doğru iniyorum. Mini Bridge programımız üzerine bir defa tıkladığım zaman gördüğünüz gibi aşağı kısımda bir tane panel açıldı. Bu panel içerisinde görsellerimiz mevcut olacaktır arkadaşlar. Birçok görseller bunun içerisinde yer alacaktır. Ben şu an sizlere göstermek adına yukarıdaki herhangi bir klasörü seçtim ve gördüğünüz gibi birçok görseller bunun içerisinde yer alıyor ve bu süreç içerisinde de, yani web tasarım süreci içerisinde bu paneli çok fazla kullanacaksınız. Ben bu paneli beğenmedim, hiçbir şekilde de kullanmayacağım. Şu an için benim ekranımda yer kaplıyor diyorsanız eğer nasıl mı kaldıracaksınız? Çok basit. Her bir panelin yukarı sağ üst köşesinde gördüğünüz gibi bir tane açılır pencere mevcut. Bunun üzerine bir defa tıkladıktan sonra buradan istediğiniz bir seçeneği seçebilirsiniz. Close buradaki paneli kapatır. Close tab group tüm panel grubunu kapatır. Tüm panel grubunu kapattınız diyelim. Gördüğünüz gibi ortadan panelimiz kayboldu. Yani aynı şekilde biraz önceki gibi işlemlerini gerçekleştirerek de aynı paneli tekrardan geri getirebilirsiniz. Photoshop programı içerisinde kaydetme ve mini bridge programları bu kadar arkadaşlar. Umarım eğitimden Memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki eğitimlerde diğer paneller hakkında, diğer eklentiler hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim ve bir sonraki eğitimde de tasarım sürecimizi tamamen başlamış olacağız arkadaşlar. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız bizlere ücretsiz eğitimlere destek olduğunuzu göstermek adına şuralarda bir yerlerde şöyle beğen butonları mevcut, onlara tıklayarak bizlere destek olduğunuzu gösterebilirsiniz. Bu gibi videolardan anında haberdar olmak isterseniz güncellemeler almak için şuralarda bir yerlerde şöyle şöyle değildi, subscribe yani abone ol butonumuz mevcut, onlara tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.